Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çocukların da çok beğeneceği bir börek tarifi paylaşmak istiyorum. Karnabahar böreği tarifini. Karnabaharı küçük parçalar haline ayırdım ve tuzlu suyun içerisine ayarladım. Bu esnada da hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Hamuru için bir tane yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı kadar yoğurt, yarım su bardağı kadar ılık su ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar şeker ekledim. Hepsini birbirine karıştıracağım. İçerisine önce bir su bardağı kadar un ekliyorum ve bütün malzemeleri iyice eriterek birbirine karışmasını sağlıyorum. İçerisine dolu dolu bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. iki tane kabartma tozunu ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Ben toplamda üç buçuk su bardağı kadar un kullandım ama unu sizin kontrollü kullanmanızı tavsiye ediyorum. İç harcı için iki tane orta boy soğan kullanıyorum. Soğanları doğramak için el blenderı kullandım. Bu şekilde daha basit ve kolay oluyor. Karnabaharları da küçük parçacıklar halinde başka bir tabağın içerisine doğruyorum. Bir kabın içerisine önce karnabaharları ekledim. Üzerine doğramış olduğum soğanları ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar da kırmızı toz biberi ekledim. Bütün malzemeleri birbirine iyice karıştırmak için ezerekten karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde gerçekten daha güzel oluyor. İçerisine biraz da kaşar rendeledim. Kaşar gerçekten çok yakışıyor. Hamurum biraz mayalandı. Çok yumuşak bir hamur oldu. Hamurdan bir mandalina büyüklüğünde parça alıyorum. Elimde iyice yuvarladım. Bir oklava veyahut da merdane yardımıyla yuvarlak şekli vereceğim. Ben bu böreği çocuklar için hazırlıyorum. Beslenme çantasına koymak için fazladan yaptım ve buzluğa attım. Bunu da bu şekilde değerlendiriyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hamuru yuvarlak şekilde açtım. dört tane parçaya böldüm. Üçgen olacak şekilde. Önce yapmış olduğum karışımdan ekliyorum. Üzerine de kaşarı koydum. Gösterdiğim şekilde de sarıyorum. Hamuru göstermiş olduğum şekillerde yaptım ve tepsiye yerleştirdim. Üzeri için bir tane yumurtayı iyice çırpıyorum. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Fırının orta rafında iki yüz derecede altı üstü iyice kızarana kadar pişirdim. Gerçekten uzun süre tazeliğini koruyabilen bir börek. Ben buzlukta muhafaza ediyorum. İhtiyacım olduğunda çıkartıp ısıtıp tekrardan kullanabiliyorum. İç malzemeden biraz kaldı. Ben bunu salata yaparak değerlendiriyorum. Birkaç tane domates, salatalık ve kara lahana ekliyorum. İçerisine biraz zeytinyağı, tuz ve kırmızı toz biber ekledim. İyice karıştırdım. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim.